İlk maçta Galatasaray aslında bir kendine geldi. Şöyle kendine geldi. Çünkü Zalgiris ve Olimpia maçlarında biraz performansını yükselttiği zaman, vites arttırdığı zaman maçı aldı götürdü zaten ama Molde karşısında işin o kadar kolay olmayacağını gördü. Özellikle kendi sahasında inanılmaz bir fizik gücüne sahipler. Zeminin suni çim olması zaten e, Galatasaray'ın işine gelmeyen bir durumdu. Pas oyununu biraz zorlaştırmıştı. E, üstüne de rakibin kanat hücumlarını iyi kullanması, Galatasaray beklerinin arkasına sürekli sarkıp pozisyon bulmasıyla beraber işin rengi değişti. bir sıfır sonrası geri dönüş vardı ama maçın iki ikiye gelmesi, orada planların böyle bir arada gidip gelmesine neden oldu Galatasaray ama işte orada ortaya çıkan bir kalite farkı vardı. Icardi muhteşem bir gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde paylaşılan fotoğraf da Icardi oldu zaten o vuruş anı. Üstüne bir tane asist yaptı. Bir tane asistini de Mertens değerlendiremedi. Kalitesiyle Galatasaray ilk maçta deplasmanda kazandı. Artık yarın şöyle bir maç bekliyorum ben. Ee, burada Galatasaray sadece kazanmak değil. O taraftar zaten o doksan dakikadan çok doksan dakika sonrasında çalacak Şampiyonlar Ligi müziğini bekliyor. O müziğin çalacağı maçın bütün anında takıma destek olacaklar ve sezonun bir girizgahı olacak bence Şampiyonlar Ligi'ne. Şöyle dönelim, Galatasaray baskılı başlayacaktır ve her zaman iç sahada grup maçlarında nasıl oynayacaksa onun etkisini gösterecektir. Takımın kadrosunda pek bir değişiklik olmayacak. Yunus yerine Tete ile Barış arasında gidip geldi teknik heyet. Orada bir son dakikaya kadar bir belirsizlik var. Tam karar verilemedi ama sanki Tete yüzde elli bir önde gibi gözüküyor. E diğer tarafta tabii ki asıl isim Torreira'nın dönüşü var. İlk maçta cezası vardı. Bir maç ceza aldı. Bu hafta sahada olacak. Oliveira ile beraber geçen sezonki gibi ikili olarak sahada olurlar.
İzleyicilerimizin de bol bol yorumları var. Onları da okuyacağız tabii ki. E, ama aslında siz de bahsettiğiniz bu Şampiyonlar Ligi müziğini çalmasından Galatasaray gruplara kaldığında aslında her ne kadar kulüp açısından başarı anlamında, maliye kazanç anlamında çok önemli olsa da bir de transfer boyutu var elbette ki. Bazı transferler belki de Galatasaray'ın gruplara kalmasını bekliyor. Karar verme aşaması da çok önemli bir etken çünkü. İzleyicilerimizin sorduğu isimler var. Ee, ben onlara geçmek istiyorum çünkü gerçekten yayınımıza katılmış ve e, bolca yorum yaparak aktif bir şekilde bizi takip ediyorlar. Ee, özellikle hemen başlayalım bir yorumdan. Yavuz Futbol demiş ki Ndombele'de durum nedir?
Valla Ndombele'de e, biraz Tottenham'ın hevesini kırmak lazım. Onun için de bir Eylül falan lazım. Çünkü çok, böyle altmış milyon eurolarda bir bonservisle alınmış bir oyuncu. Geçen sene e, zaten Napoli'de de düzenli oynadı, forma giydi. Geri dönüşünde şimdi ufak bir sakatlığı var, oynamıyor ama e, orada Tottenham'ın gönderme isteği de var. Ama oyuncuyu ikna etmek, Ndombele'nin yanı sıra da Tottenham'a uygun bir maliyete ikna etmek asıl problem. Çünkü iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunuyor. Ama şunu açık konuşalım. Şampiyonlar Ligi'ne o grup otuz bir Ağustos'ta grup kuralları çekilecek. bir Eylül'de de Avrupa'da iş bitiyor transferde. O grup kurallarında Galatasaray'ın adının çıktığını gören, Galatasaray'ın çekilecek grup kurasına göre transferine karar vereceği birçok isim var. Ndombele'de e, geçtiğimiz gün konuşmuştuk. Bologna'dan Dominguez ve Tottenham'dan Ndombele bir hayli önde. Şimdi Verratti'yi de konuşuyoruz hep. Verratti'nin de adı geçiyor ama bir, Verratti çok yüksek maliyetli bir oyuncu. Yani Paris Saint-Germain'den yedi buçuk sekiz milyon eurolar net alan, yani vergiler düştükten sonra kazanan bir oyuncu. Galatasaray'ın bu seviyeye çıkması mümkün değil. Yani hem Verratti'nin son hali açısından hem de diğer planlama açısından bu seviyeye çıkmak mümkün değil. O yüzden de Suudi Arabistan'dan da cazip teklifler alıyor Verratti. Her gün okuyoruz zaten e, Fransız basından. İtalyanlar da yazıyor zaten. Sanki Verratti'de biraz dümen Suudi Arabistan'a doğru kırılmış gibi. Ama Dominguez Galatasaray'ın en öncelikli ismi. Çünkü tam bir e, dirençli sekiz numara olarak görülüyorlar. Bir de Ndombele var. O da hani B planı demeyeyim ama Dominguez'in hemen peşi sıra o geliyor.
İzleyicilerimize bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Özellikle Galatasaray'ın Avrupa maçı başlarken de e, Galatasaray yayınlarımıza desteğinizi bekliyoruz. E, bu arada hemen sonraki sorulara geçmeye çalışacağım. E, hemen mesela bir tane yorumu alıyorum. Hatta birkaç kişi yazmış aynı ismi. E, Rambo on sekiz demiş ki Salih Özcan. Aslında Salih Özcan yerli bir oyuncu ve e, avantajlı bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. E, siz neler söylersiniz? Galatasaray'la alakalı zaten gündeme çıkan haberler de vardı ama detaylarını sizden rica edelim.
Salih Özcan ben yerli yabancı olarak değerlendirmeden çok beğendiğim, çok sevdiğim ve milli takımda da girdiğinde iş değiştiren ve düzenli oynamasını istediğim, beklediğim bir oyuncu. E, Dortmund'dan almak kolay değil. Oyuncu da pek sıcak değil şu evrede Türkiye'ye gelmeye ama hiç unutulmasın. Yani gurbetçilerin her zaman Türkiye'de aklı vardır, aklı hep burada kalır ve Galatasaray böyle bir durumda Dortmund'un kapısını çaldığında Salih için e, biraz işi ısıtabilir. Çok net bir görüşme yok. Çok böyle baskılı bir görüşme yok ama şunu da belirtelim. Listede var.
Böyle bir durumda e, bir, iki, üç tercihler olmadığı zaman Salih Özcan için de bir nabız yoklanacak. Salih'in gelmesi şöyle bir artı olur size. Tamam, pas özelliğinde evet, e, onları zaten değerlendiririz ama Salih dirençli bir oyuncu, alan kapatır. Bu e, o alan daraltmayı, orta sahadaki o Torreira, Torreira'nın yanındaki Oliveira'nın o kolay geçirgenliğini ortadan kaldırır. Torreira'yla daha böyle ikili bir atom karınca sistemi olur gibime geliyor.
Mesela Mert Oğuz Atan'ın, e, size sorusu var. Demiş ki Suat Bey'e sorum olacak.
Hı hı.
Ramos gelirse Nelson, Ramos, Abdülkerim ile üçlü savunma oynayabilir mi Galatasaray demiş.
Hı hı.
üç altı bir şeklinde.
E, oynayabilir ama nerede oynar? Yani Şampiyonlar Ligi'nde herhalde bunu sormuyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde üçlü savunma çok imkansız gibi geliyor bana ama Süper Lig'de buna katılıyorum. Türkiye Kupası'nda katılıyorum. Yani şimdi düşünün, elinizde Ziyech var, Tete var, Mertens var, işte Oliveira var, Icardi var, Kerem var. Say say bitmiyor. Bu oyuncuları daha efektif kullanmak için zaman zaman o baskıyı yığdığınızda e, Ramos'u seviye günlerinden, zaman zaman Madrid'den biliyoruz. Sağ bek oynar. Onu sağ stoper yaparsın. Abdülkerim'i sol stoper yaparsın. Böyle bir üçlüyle evet bu oyunu yıkabilirsin. Hatta üç beş ikiyi çok net oynarsın. Angelino ileri gider, Boey ileri gider. Yani öyle de bir duruma dönebilir. Süper Lig için ve Türkiye Kupası için katılırım buna.
Peki. Hemen soruyu değiştiriyorum. Hepinizin sorusunu sormaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, Samet Andaç bir soru sormuş. İngiltere basını haber geçti. Arsenal'da Timber sakatlanmış. Nelson'a yirmi bir milyon euro teklif edecekmiş. Var mı doğruluğu diye sormuş.
Valla teklif edecekse bir doğruluğu yok. Çünkü hep böyle haberler çıkıyor. Henüz gelen bir şey yok. Ve şunu açıkça konuşalım. yirmi milyon eurolar seviyesinde bir teklif gelirse Galatasaray satmak istemese bile Nelson gitmek istiyor. Yani oyuncunun da bir hani Arsenal'den teklif geldiğinde reddetme gibi bir durumu yok. Zaten kontratını uzatırken de bunu masaya koymuştu. E diğer tarafta Ramos da bir hayli yakın Galatasaray. Yani Şampiyonlar Ligi'nde Molde maçı sonrası açıklanma ihtimali bulunuyor. E, onun da hem maliyeti hem de diğer taraftan Ramos'u kulübede tutacak haliniz yok. E, Nelson gibi formda bir oyuncuyu kulübeye atamazsınız. O yüzden de Ramos gelse de gelmese de Nelson'a bir teklif gelirse bu seviyede evet Nelson İngiltere'ye de İspanya'ya da gider.